Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Tatsız konular konuşuyoruz. Tatsız konular konuşmak zorunda kalıyoruz. Bu hiçbirimizin günahı, hiçbirimizin kusuru değil. Ülke böyle yönetiliyor. Ülke böyle yönetilince de tatsız konular konuşmak zorunda kalıyoruz canlarım. Evet, her zaman söylediğimi bir kez daha tekrarlayayım. Yaşadıklarımızın hiçbirinin müsebbibi, sorumlusu biz değiliz. Bizi yönetenler. Ancak bizi yönetenleri yargılama imkanımız bizim yok. Hesap sorma imkanımız bizim yok. Yapabileceğimiz bir tek şey var. Seçim sandığı önümüze geldiğinde bize bu acıları çektirenlere ceza vermek. Nasıl? Onlar lehine oy kullanmayarak. Rakiplerini seçerek. Evet, ama ille de bu gitsin şu gelsin anlayışı da doğru değil tabii ki. O da muhalefet partilerini şımartır. Tembelliğe iter. Biz iktidarı eleştirirken muhalefeti de eleştireceğiz. İşte bu nedenle eleştiriyoruz. Yani bizi kendine mecbur zannetme. Sen de bir şeyler yap. Evet. Dündü değil mi? Yalova'da terörle mücadele ekiplerinin yaşanan silahlı satışma sonucunda üç polisimiz şehit edildi. yedi polisimiz yaralandı. altı da Türk Müslümanı terörist öldürüldü. Türk Müslümanı terörist diyorum demeliyim. Çünkü bunların başka ülkenin Müslümanı olduğunu söyleyen, bildiren yok. Türkiye'de doğmuşlar, Türkiye'de büyümüşler, Türkiye'de yaşamışlar. Ama Türkiye'de yaşarken Atatürk'ün bize verdiği, emanet ettiği laik eğitim sisteminden yararlanmamışlar. Kur'an kurslarında yetiştirilmişler. Yani İslamcı terör örgütüne birer örgüt üyesi olmak üzere zaten eğitilmişler. Ve bildiğiniz gibi RTÜK bu olayla ilgili haber yasağı getirdi. Daha fazla ileriye gitmeyeceğim. Oysa bilinmesi gereken gerçek şu. Bir ulus, bir millet, bir halk kendinden bilgiler gizlenerek eğitilmez. Halklar, uluslar, toplumlar devletin koyduğu bilgi yasağıyla bilgiye uzak bırakılmazlar. Aksine şeffaf, net, doğru bilgilere kavuşması, kavuşmaları sağlanarak öncelikle iktidarlarına ve medyalarına güven duymaları sağlanır canlarım. Öyle bir ülke öp de başına koy. Böyle sosyal medyaya, böyle medyaya, böyle RTÜK. Ne ka köfte, o ka ekmek. Ya da ne ka ekmek, o ka küfse, bizim Kırklarelilerin dediği gibi. Çünkü canlarım, sosyal medyada fikirler akılla değil, Vicdanla da değil, bilgi ve deneyimle de değil, beğeniyle sınanıyor. Sosyal medyada bir düşünce, bir fikir doğru olduğu için değil, çok paylaşıldığı, çok beğeni aldığı için değerli kılınıyor. Çok fazla izlenmeyen kanallarda ise dünyanın en parlak fikri de söylense, insanlığa en yararlı bilgiler de verilse sınav geçilemiyor. Çünkü beğenen ve dinleyen az. Ama beğenici, ama beğenen ve dinleyen çoksa küfürler bile çok değerli bir fikir pozisyonuna sokuluyor. Böyle sosyal medyaya, böyle medyaya, böyle RTÜK, böyle siyaset. Hacı hacıyı Mekke'de, hoca hocayı tekkede bulurmuş. Neyse, geçelim başka konuya. Libya'daki uçak kazasından kurtarılan kara kutu tarafsız analiz için Almanya'ya gönderildi. Türk Bakanlığı bunun kesin teknik analiz sağlamak amacıyla yapıldığını açıkladı. Acaba öyle mi? Ya da öyleyse eğer neden kesin teknik analiz kapasitemiz yok? E hani biz çok büyük Türkiye'ydik. Hani bizim her şeyimiz kendimize aittik. Her şeyimiz yerli milliydi. Biz ne uçaklar, ne denizaltıları, ne aya yerleşecek, sert iniş yapacak roketler yapıyorduk. Değil mi? Öyle diyorlardı bizi yönetenler. Meğer biz bir kara kutunun teknik analizini yapamayacak kadar teknik kapasitesi olmayan bir ülkeymişiz. Ya da teknik kapasitemiz yüksek ama teknik kapasiteden çıkacak olan bilgileri yorumlayacak olanlar, o raporu yazacak olan Türk bürokrasisine inanılmıyor, güvenilmiyor. İnanılmadığı, güvenilmediği için de ilgili ülkelerin yetkilileri bizim teknik analizimizi kabul etmiyorlar. Teknik analizimize güvenmiyorlar. Ya biz kendi halkımızın RTÜK'üne, TÜİK'ine, adli tıbbına, mahkemelerine inanmıyoruz. Onlar inanmamış çok mu yani? Yadırgamayın ha. Lütfen yadırgamayın. Canlarım, dünün haber cümlesi gazeteci İbrahim Kahveci'den geldi bana göre. İbrahim Kahveci şöyle yazdı. Mahalle arasındaki esnafa gidin. Esnaf dükkanımıza müşteriden daha çok maliyeci geliyor diyor. Türkiye'nin hali pür melali. E ama bak dede ne kadar çok kara parayla suçlananlar yakalanıyor. Yakalanıyor. Ama hangilerinin masum, hangilerinin gerçek suçlu olduğunu hala bilmiyoruz. Hala halkımızın çok büyük bir kesiminde gerçek suçluların itibar gördüğü, masumların ise cezalandırıldığına ilişkin bir kanaat var.
Halkın o kesimi haklı demiyorum. Doğru söylüyorlar da demiyorum. Ama böyle bir kanaat oluştu. Böyle bir kanaati de ben oluşturmadım canlarım. Gidin oluşturanlardan hesap sorun. Canlarım, az sonra söyleyeceklerim pek çok samimi Müslümanın da hoşuna gitmeyebilir. Ama ben bu konuşmayı yapmak için kendimi mecbur hissediyorum. Çünkü üç polisimizi şehit eden Türk Müslümanları bir İslami terör örgütünün mensubu. Efendim bana kızmayınız, lütfen kızmayınız, beni anlayınız. Her Müslüman teröristtir demiyorum. Tıpkı her Kürt P K K'lıdır demediğim, demeyeceğim gibi. Tabii elbette her Müslüman terörist değil. Ama bu bir İslami terör örgütüdür. Ve bu terör örgütünü, bu İslami terör örgütünü besleyen siyasal İslam'dır. E bunu da kabul edeceğiz. Bu bir gerçek, bu bir realite. Uğur Mumcu rahmetli bundan yaklaşık kırk beş sene kadar önce bu konuyu yazdı. Beyinlerimize sokmak istedi ama katledildi. Ve sonunda gördük siyasal İslam'ın neler ettiğini, ülkenin ne hale geldiğini. Eğer ülkeyi yönetenler siyasal İslam'la gerçekten mücadele ederlerse, mücadele ettiklerine inandığım gün o mücadele eden iktidarın yanında duracağıma şeref sözü veriyorum. Yeter ki samimiyetinden şüphe etmeyin. Canlarım, lütfen dürüst olalım. Bu tabloyu görüp hala konuşmayalım. Hassasiyet var. Müslümanları gücendiririz diyorsak orada bir akıl tutulması olduğunu lütfen kabul edelim. Bakın çok net söylüyorum. Çok, çok net. Siyasal İslam terör örgütü değildir. Ama siyasal İslam terör örgütlerini besleyen iklimdir. Yani bunu inkar etmek ya çok fazla geri zekalılık olur ya da bir bencil hesabın peşinde koşanların ancak söyleyebileceği kabul edilir. Peki neden mi? Çünkü siyasal İslam dini, inancı bireyin vicdanından alır, siyasetin sopası haline getirir. İnancı ahlaktan koparır, itaati erdem gibi sunar. Şiddeti kutsal amaç ambalajına sarar ve öyle verir.
Şimdi şu çelişkiye bakın Allah aşkınıza. Zengin Arap Müslüman ülkeleri yılbaşı için bütün modern dünyayı kendi ülkelerine eğlenmeleri için çağırıyor. Reklamlar düzenliyor. Işıl ışıl televizyon reklamları veriyor. Konserler, eğlence, özgürlük. Peki ya Atatürk Türkiye'si? Tabii hala Atatürk Türkiye'si kaldıysa eğer, ama biz yine de Atatürk Türkiye'si olduğunu kabul ettiğimiz için peki ya Atatürk Türkiye'si olarak soralım hep beraber. Atatürk'ün kurduğu ve bizlere emanet ettiği laik cumhuriyette okullara yeni yıl kutlamaları yapmayın genelgeleri gönderiliyor. Eğlenmek isteyen, eğlenmek için hazırlananlara yozlaştınız diye fırçalar atılıyor. Yani ironinin böylesi ancak herhalde Türk Müslümanında olur. Yahu Hazreti Muhammed'in İslam dinini ilan ettiği coğrafya medenileşirken, modernleşirken Türkiye'miz İran ve Afganistan çizgisine itiliyor. Ama be canlarım, asıl mesele yılbaşı, yıl sonu değil. Asıl mesele eğlence de değil. Asıl mesele şu. Eğer bir ülkede devlet ya da iktidar vatandaşın hayat tarzına karışmaya başlarsa orada özgürlük biter. Orada radikalizm başlar. IŞİD bir günde doğmadı ki. O zihniyet ben senin adına nasıl yaşayacağımı bilirim diyen her dilden ve dinden beslendi. Laiklik işte bu nedenle hayati önemlidir. Laiklik Müslümanı teröristten ayıran çizgidir. Ve o çizgi silikleşirse bedelini masum insanlar öder. Bakın, üç polisimiz bunu canıyla ödediler. Ama inanın onları anmanın en doğru yolu gerçeği korkmadan söylemektir. Allah mekanlarını cennet eylesin. Günahlarını affetsin ki şehitlik günahsız olmak demektir. Amin. Canlarım, bugün yılın son günü değil. Hele bir yarın yılın son günü gelsin. Ayrıca yine bir eski ve giden yıla veda konuşması yaparım. Vaktiniz olursa beklerim canlarım. Enseyi karartmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.